Canım neyin var senin böyle geldiğinden beri suratın asık?
Yok bir şeyim ya. İyiyim ben.
Ben söyleyeyim mi ne olduğunu?
Dede. Allah aşkına olsun. Ne olur ya.
İnanmıyorum ya. Kızın yaptığına bak ya. Hem de bizim kafemizde.
O kafe sizin mi?
Yok bizim değil de. Ya biz nişanlanacaktık burada. Ondan sonra bu pis herif geldi böyle atla. Kızın kafasını karıştırdı. Gerçi at olmasaydı belki karışmazdı. Bayağı atla geldi.
Atla geldi.
Bayağı böyle atla geldi yani. Ne yapıyorsun sen? Hala oturuyorlar işte. Fotoğrafını niye çekiyorsun ki?
Ha. İyi ben o zaman bir koşu mahalleye gideyim, onları takip edeyim ha. Ne dersin reis?
Tamam iyi, ne istiyorsan yap.
Ha, oldu. Ben kaçtım o zaman.
Oldu.
Bu senin için.
O nedir ya?
Vesikalık fotoğrafım.
Vesikalık fotoğrafını mı? Ne yapacağım ki ben fotoğrafını? Vesikalık fotoğrafını? Muhtar mıyım ben?
Ben hani belki cüzdanına koymak istersin diye düşünmüştüm de hani cüzdana koyarlar ya.
Koyarlar mı? Koyarlar tabii ya. Ben de sana fotoğrafımı vereyim mi?
Bak ya. Bak ya şu hareketlere bak. Birbirlerine vesikalık vermeler falan. Ne kadar varoş hareketler bunlar ya.
Ay. Yemin ederim çok çirkin değil miyim?
<laughs> Çok tatlı ama ne çok değişmiş.
Ya suratım değişti Allah aşkına, suratım değişmiş.
Ya, <laughs> ya yok çok değişmişsin.
Tipe bak ya.
Hiç sana benzemiyor.
Değiştim tabii. Bambaşka biri oldum ben ya. Ben öyle bir insan mıyım? E hadi kalkalım biz dedeciğim.
Aa, ya kalkamam ben. Kızları bekliyordum, onlar gelecek.
Kızları mı bekliyordun? Kızlar mı gelecek? O zaman biz kalkalım, sen otur Leyla'cığım. Şey yaparız, daha sonra konuşuruz.
Oğlum ne oluyor sana? Ha? Neydi içeride o kızın karşısındaki hali?
Ne yaptım yine ya? Ya dede Allah aşkına üstüme gelme. Çok sıkılıyor canım zaten, yemin ederim ya.
Yavrum canını bu kadar sıkacağını anlatsana her şeyi Leyla'ya.
Anlatayım mı?
Evet.
Her şeyi. Leyla, ben bir katilim. Aslında tam olarak katil de sayılmam. Çünkü kaza sonucu bir adam öldürdüm. Ya öldürdüm dediğime de bakma. Öyle şahsi bir başarı değil yani bu. Tamamen takım ruhu. Çünkü asıl olan benim katil olmam değil, ekibimin başarılı olması. Evet, benim bir ekibim var. Ve grubumun adı ne biliyor musun? Katil Doğanlar. Ya evet, aslında olabilir. Güzel böyle havalı da olur aslında ama ne bileyim ben ya. Bilmiyorum ki.
O ne yapıyor orada ya?
Vay! Ne haber ajan ya?
Ne yapıyorsun oğlum burada sen ya?
Ne yapayım? Yalı alacağım, bakıyorum buradan seçeyim dedim.
Oğlum sen ne kadar acayip bir adamsın ya.
Saçtan öyle gözüküyor aslında, neden?
Arkadaşım sen bu kızın peşinden ayrılsana ya. Yemin ediyorum çok komik bir duruma düşmüşsün burada.
Öyle gibi mi oldu ya?
Öyle oldu tabii ya. Yazıktır lan. Yapma yani, gencecik adamsın. Vallahi bak bu kızla falan ilgilenmedi şu an. Düş peşinden var yani. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya anneme gidelim. Vallahi böyle katalog var ya içinde kız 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 böyle biriktirmiş hepsini. Ya annem yapmış zamanında, hazırlamış güzel.
Harbi mi?
Vallahi oradan bakalım ya. Bu şekilde olmaz çünkü yani.
Tamam, gerek yok yani öyle şeylere ya. Kendi işimi kendim çözerim ya.
Oğlum ne uğraşıyorsun böyle?
Tabii. Bak şimdi mesela bak. Pardon güzel bayan. Sizinle hayatım.
Patladı mı lan kafan? Acıyor mu çok?
Ya acıyor vallahi, çok kötü vurdu. Ya bu kadınlar çantalarına ne koyuyorlar ya?
Ben ne bileyim abi ya. Kadının çantasına ne koyduğunu hiç düşünme bile. Korkacaksın oğlum kadın çantasından.
Hadi kadın vurdu, sen niye vuruyorsun sonra gelip?
Oğlum sen öyle laflar etmeyeceksin. Öyle konuşmayacaksın. Bir kadının karşısında efendi olacaksın. Ağır davranacaksın. Adam olacaksın. Yapacaksın. Anlatabiliyor muyum?
Anlatabiliyorsun, çok güzel hareketler oldu gerçekten bunlar. Aslında sempatik bir girişti biliyor musun yani? Daha önce olmuştu ama şimdi niye olmadı onu bilmiyorum ya.
Oğlum senin durumun gerçekten benden beter ya. Oğlum kadınlarla konuşmayı biraz, biraz incelik öğren ya. Yani anladın mı? Kadın bu yani karşındaki. Yardım ister misin? Dedeyi vereyim mi sana acık? Ha? Biliyor musun nasıl kullanacağını?
Dede, sen bizim dedemiz mi olacaksın? Hanimiş dedem, hanimiş.
Ne oluyor be? Ne oluyor? Bana bak, çocuk muamelesi yapmayın. Geçiririm şimdi bu meşe odunu kafanıza. Ha.
Utandı, utandı.
Allah'ın delileri. Al birini vur ötekine. Sizle mi uğraşacağım ben be?
Aa.
Çok zor, çok. Ya belli bir yaştan sonra bunlar ihtiyarlamaya başladıkça çok zor, çocuk gibi oluyorlar. Ben bununla ne uğraşıyorum?
Evet.
Alınganlığı mı kaldı? Neler neler yapıyor ya.
Dünya böyle mi olacak acaba artık?
Nasıl?
Yani böyle şimdi toplumlar gelişti. İlkel toplumdan modern topluma dönüldü mesela, geçildi. Şimdi sonra geriye dönüp tekrar ilkel mi olacak? Bilmiyorum ki, bu yaşların çocuklaşması gibi yani.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Niye? Doğru değil mi? Bak mesela, bak bir şey söyleyeceğim.
Lan ne zor.
Ben çok mutsuzum biliyor musun Mecnun? Çok param var. Böyle ama o kadar çok param var ki yani. Ama mutlu değilim abi, mutlu olamıyorum ya.
Çok zor senin işin. Vallahi çok zor işin senin.
Öyle ya.
Mutluluğu aramayacaksın öyle yani. Mutluluk dediğin nedir sen? Bir an, bir andan ibaret. O anı al, gerisi çöp.
Değil mi ya? Bak ne diyeceğim ya. Al lan. Al.
O ne ya?
Para işte, bir an mutlu olursun belki.
Oğlum bana niye veriyorsun bunu ya? Kaç para var ki orada?
Hı. Bilmiyorum ki, saymıyorum moruk. Bankadan bana böyle geliyor.
Yemin et.
Vallahi.
Hadi ya.
Hı.
Oğlum ben senden nefret ediyorum ya.
Kötüyüm oğlum ben. Genimde var.
Ya ama iyi değil ki bu kadar.
E değil biliyorum da babadan geçiyor işte.
Ya anladın.
Ne yapalım, olaysız dağılalım mı?